Bu kadar, evet, e, bu kadar kolay entegre olabileceğimizi e, başkanım açıkçası.
Kırılmalara sebebiyet veriyoruz. Neden? Aşırı derecede buharlaşan su kütlesi yukarıda toplandığı anda burada ve farklı içeriklerde eğitimler, etkinlikler ve projeler üretmekteyiz. Zor bir yaz geçirdik ama artık bunun adına iklim değişikliği demiyoruz. Ne diyoruz? İklim krizi diyoruz. Bir iklim krizinden bahsediyoruz. Bugün dünyamız bir santigrat derece artmıştır sıcaklık. Artış da iklim krizine ve sıcaklığa sebebiyet vermiştir. beş litre atık yağ kızartma yağına da sıvı sabun, yüzey temizleyici, deterjan, bu da sitenize bir gelir olarak getirecektir. Eğer bütün bunları yapamıyorsak bir şekilde tekrar kullanıp geri dönüşüme kazandıracağız. Bizim de amacımız bu zaten. Devam. Farkındalığı yüksek, hem bir güvenlik projesi, bir sosyal sorumluluk projesi.
Var. Gerek belge niteliğinde gerek e, şifayen anlatacağız. Çok teşekkür ederim ilginiz ve alakanız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayaklarınıza
Buradaki çalışmalarda hem bizim yeşil dönüşümün önemli bir ayağını oluşturuyor, hem de kent yaşantısında atık yönetimi nasıl olacak, e, iklim krizine nasıl mücadele edeceğiz? Bunu da bir, bir noktada ismini çok belirtmesek de hayata geçirmeye çalışıyoruz. E, bizim için önemli bir adım. Biz Bornova'da dört yüz altmış bin resmi nüfus var. Burası belki oranın binde biri değil. E, ama deniz yıldızı mantığıyla çalışıyoruz. Buradan bir, bir alanı işte o güneş batmadan önce bir deniz yıldızını e, okyanusa atıyormuş gibi bakıyoruz. E, büyüte büyüte bunu niyetimiz tüm Bornova'ya, tüm İzmir'e ve e, dünyada bu amaca hizmet eden kim varsa onlarla birleştirip dünyaya yaymak. E, bu yönle çocuklarımıza daha düzgün bir dünya bırakabilmek için, e, bizim de geriye kalan yaşantımızı düzgün idare ettirebilmek için e, bir yerden bu işe sıkıca sarılmamız lazım. E, sizlerin gösterdiği duyarlılığa teşekkür ediyorum. Müdürüme ve çalışma arkadaşlarıma da vazifelerini yaptıkları için teşekkür ediyorum.
Sen biraz şöyle yapayım. Çekiyorum başkanım bir daha.